Üzerinden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı tahmin edin. Çok değişik bir şey yapacağız. Daha önce hiç yapmadığımız bir şey. Mama tadına bakacağız arkadaşlarım. Çekeyim arkadaşlarım. Peçete, meçeteyi. Bir tane erikli, bir tane de elmalı mamamız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Markası da bu. Dördüncü ay sonunda şöyle göstereyim. Kameram çok büyük arkadaşlarım. Netlemiyor. Neyse. Kameram bugün birazcık cozutuk arkadaşlarım. Şöyle. Gördüğünüz üzere dördüncü ay sonunda diyor. Bunda da dördüncü ay sonunda diyor. Netledi mi? Neyse. Arkadaşlarım bunların tadına, ikisinin de tadına aynı videoda bakmayacağım. Midem bulanır, kusarım yoksa. Ee, birisini e, bu videoda çok uzun süre olmaması için birisini de e, bir sonraki videoda yapacağım. Bu videoyu kapatıp hemen bir sonraki videoya geçeceğim zaten. İlk hangisini yiyeceğime de çekilişle karar vereceğim arkadaşlarım. Şöyle fincanım var. Sallıyorum, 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 sallıyorum ve attım arkadaşlarım. Hangisini? Şunu alıyorum arkadaşlarım. Bu birazcık deforma uğramış. Arkadaşlar elma maması geldi arkadaşlar. Elma maması geldi arkadaşlarım. Daha doğrusu erikli de tadına bakmak istiyordum ama çok değil. Bunu gönderiyoruz. Bunu alıyoruz yanımıza. Arkadaşlarım açıyoruz. <laughs> Arkadaşlarım şöyle açayım. Şöyle açıldı. Arkadaşlar. Aa, masaya döküldü arkadaşlarım. Kıvamında gördünüz. İğrenç arkadaşlar. Kokusu da iğrenç. Asla bakasım gelen bir şey değil arkadaşlarım. Kaşığı da yanıma aldım. Şöyle sileyim arkadaşlar. Bunu arkadaşlarım yiyeceğim şimdi. Bak da var. Arkadaşlar. Bu kadar bir şey aldım arkadaşlar. Gösteremiyorum. Bugün kameramda bir sıkıntı var. Arkadaşlarım çok kötü tadı. Elma kuruları olur ya, ekşi elma kuruları. Onun püresi gibi ve mama olduğunu bildiğiniz için o kadar e, kötü ki. Bakayım. Hazırları. Arkadaşlarım evet, gördüğünüz üzere devam ediyorum. Bugün telefonlar susmuyor. Bir önceki videomda telefon çaldığı için bitirmiştim. Arkadaşlarım tadına baktım, kusuyordum. Ben yiyemeyeceğim, daha fazla yok. Ee, Arkadaşlar bunu da hemen ardından şunu da şunu artık göndermek istiyorum. Hemen ardından çekeceğim ikinci videom bu hakkında olacak. Nasıl ya, dakikası mı gitmiş? Neyse arkadaşlar. Evet. Gösteriyorum ve görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.